Söylenecek çok söz var. Ama susuyor işte dilim. Mühürlenmiş dudaklarımdan aslına uzaktan bakıyor müebbete mahkum olan diyemediklerim. Yüreğimde fırtınalar koparan gerçekler ile tıkanıyor. Hani kursak denilen yer var ya, yutkunurken boğuyor. İşte tam da orada başlıyor. Her geçen gün biraz daha acıtıyor. Başlayıp da bitiremediklerim. Kalbime çevrilmiş bir namlunun tetiğine her dakika biraz daha baskı yapıyor umutsuzluğum, mutsuzluğum. Biraz daha yaklaşıyorum sensizlikten sessizliğe. Belki bir gece ansızın güneşe merhaba demeden göçmenin hazırlığını yapıyorum. Düşünsene, güneş doğmuş, her yer yemyeşil, kuş sesleri. Benim gerçeğim gibi değil, ne soğuk karanlık ne de sonsuz sessizliğe hüküm giymiş gibi değil. Güzel düşün. Düşün ki güneş başka doğmuş. Düşün ki her doğan çocuğun adı umut olmuş. Eyvallah.